Markette görüp tadını merak ettiğim aburcuburları deniyorum. Bunlarda şu anda kim rafta kalsın, kim gitsin diye bir şey var. Bu parmesan pesto sos tadında olanmış. Güzel. Ama diğerine de bakayım, öyle yorumlayacağım. Güzel ama bir bilemedim. Dur bakalım. Bu da piliç çevirme tadındaymış. Bunu da merak ettim. Bakalım. Bunların ikisi de bana hitap etmedi. Ben kesinlikle Lay's klasik ve baharatlıyı çok seviyorum. Ama illa içinden bir seçim yapmam gerekiyorsa pestoyu seçerim. Daha kendini hissettiren bir tat geliyor. Bir pesto parmesan tadı geliyor yani. Eti burçak kurabiye geçiyoruz. Bademli, tarçınlı, tam buğday unlu kurabiye diyor. Şurada da yeni yazıyor. Of, mükemmel kokuyor. Şu kadar şu kadar şekilleri. Böyle videolar çekerken ya çay ya kahve yapıyorum. Yalnız bu akar. Bunu yapacaksın böyle çay. Demleyeceksin bir demlik. Bunu alacaksın böyle. Bu bir paketi yersin bunu. O kadar akar gider yani. Bu tamam. Sırada Saklıköy cheesecake tadında var. Limonlu, beyaz çikolatalı. Böyle. Hmm. Eğer limon seviyorsanız. Mesela ben hep limonlu dondurma alırım. Buna bayılacaksınız. Canım şimdi hep bundan isteyecek. Olmaz ki. Şöyle falan yaptım ya. Şöyle falan. Yine bu cheesecake tadında olanın eti burçak olanı da vardı. Limon kremalı olan. Bundan da aldım ki karşılaştırma yapabileyim diye. Bu çift katlı. Saklıköy'ün sadece üstündeydi. Eğer daha yoğun bir limon aroması istiyorsanız bu. Daha hafif bir limon tadı gelsin, geriden geriden gelsin istiyorsanız bu. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu Eti Puf'un tuzlu karamellisi çıkmış. Hiçbir yerde yok. Zorla buldum. Bir de bunu deneyelim. Bunu acayip merak ediyorum. Hmm. Görebiliyor musunuz? Ortasında bir şey var. Hemen okuyayım arkasını. Karamel sos dolgulu. Na, beğendim bunu. Çok tatlı bir tat gelmiyor. Gerçekten tuzlu karamel tadı geliyor. Ortasında dehşet bir karamel dolgusu var. Son olarak evde şöyle bir şey buldum. Ece'nin çıtır kadayıf ve Antep fıstığı ile yapılmış olanı. Bu bayram çikolatası var ya Ece, <laughs> fındıklı olan. Onun Dubai çikolatası hali. Size şimdi içini göstermek istiyorum. Bildiğiniz Dubai çikolatası, içinde fıstığı var ve çıtır kadayıfı var. Böyle Türk kahvelerinin yanında falan çok inanılmaz güzel oluyor. Bu da tamam. Bu sefer de tadına bakacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki market alışverişinde görüşmek üzere.